Merhaba arkadaşlar ve meclis ve E Y T konusu. İktidarın iki çeşit açıklamasının ardından muhalefet artık E Y T meselesinde adım atıyorsanız atın yoksa biz yapacağız demeye meclise devam etti. Biliyorsunuz AK Parti Grup Başkan Vekili hayır efendim biz E Y T çalışması yapıyoruz çıkaracağız dedi. Ama orada ufak bir nükte yaşandı arkadaşlar. C H P Kocaeli Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Haydar Akar, Meclis Genel Kurulu'nda iktidar ile muhalefet arasındaki E Y T konusunda yaşanan tartışmada oturumu yöneten Haydar Akar son noktayı koyuyor. Madem mutabakat var, getirin yasayı diyor arkadaşlar. Hani bugüne kadar muhalefet hep destek vermişti. Bu desteğin yanında E Y T meselesini meclise kim getirirse getirsin biz el kaldıracağız, onaylayacağız demişti. E şimdi geldiğimiz noktada AK Parti Başkan Vekili mecliste açıklama yapıyor. Biz E Y T'yi çalışıyoruz, getireceğiz, mecliste oylayacağız demeye devam ederken Çalışma Bakanlığı'ndan E Y T önceliğimiz değil açıklaması geliyor. Sayın Oktay'dan yine emeklilik için bir yaş şartı olmak zorunda açıklaması geliyor. Ama mecliste AK Parti tarafı biz E Y T'yi çalışıyoruz, çıkaracağız diyor. Bunun üzerine Sayın Haydar Akar güzel bir açıklama yapıyor. Madem öyle, muhalefet de iktidar da E Y T meselesini çözmek istiyor. E getirin o zaman meclise diyor arkadaşlar. Gayet güzel bir açıklama, net bir açıklama. Ama geldiğimiz noktada AK Parti'de, iktidarda bakanlıklar, bakanlar E Y T meselesini çözemeyiz, maliyeti çok fazla derken oy kaybettiğini gören AK Partili milletvekilleri, bürokratlar hayır efendim biz E Y T'yi çalışacağız, çıkartmak zorundayız, oy kazanmamız lazım, on beş yirmi milyon oy potansiyeli var bu topluluğun demeye devam ediyor bizce. Ama bizim en çok beklediğimiz şey neydi arkadaşlar? AK Parti'den, Erdoğan'dan geçmişteki sözlerini unutup yeni E Y T açıklaması yapmasını bekliyoruz. En azından diyebilir. Tamam ben görüyorum E Y T mağdurları yıllardır bir haksızlığa uğramış. Bunu daha önce böyle böyle anlattım ama şimdi geldiğimiz noktada E Y T mağdurlarına en azından çalışma yaparak, formüller arayarak, karşılıklı mütabakat yaparak bir hak verme durumumuz olabilir dese. Böyle bir durum olsa en azından medyada yankılanan bu seslere tam olarak çözüm bulunmuş olur. Var mı yok mu? E Y T giderilecek mi, giderilmeyecek mi? Mağdurlar haklarını alacak mı, almayacak mı? Umuyoruz arkadaşlar, kanalımızda Sayın Erdoğan'ın açıklamasını yayınlamak için can atıyoruz. Siz de aşağıdaki yorum bölümünden düşüncelerinizi ve beklentilerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.